Evet, geldik olumlu yıldızlara, olumlu enerjilere. Bu sene, e, şimdi bu senenin en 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 iyi yıldızı sekiz yıldızı. Ve bu senede sekiz yıldızı merkeze geldi. Yani o kadar önemli bir yere geldi ki aslında burada göbeğimizde. Ee, onun için evlerimizin merkezlerini bu sene çok iyi korumamız gerekiyor. Bütün bereketimiz, bütün aşkımız, bütün sağlıkla ilgili, bütün en iyi hayal ettiğiniz enerjiler merkezde. Şimdi çoğu evlerde belki merkezlerde, özellikle apartman dairelerinde merkezlere tuvaletler gelebilir. Hani böldüğünüz zaman o kutulara, kutucuklara. Hiç dert etmeyin. Merkezin o alanında değil ama merkezin daha iyi, merkezin içinde daha farklı bir alanda siz bu aktivasyonu yapabilirsiniz. Bereketle ilgili, yani evlerinin merkezinde bu sene böyle şelale su hareketleri koyanlar, akvaryumu olanlar, suyla ilgili herhangi bir veya suyla ilgili güzel bir resim, tablo da olabilir. Bu tip aktivasyonlar yapanlar bu sene maddi anlamda çok güzel bir enerji akışına sahip olacaklar. Malezya'ya gittiğimizde bizim her zaman kaldığımız bir Marriott Oteli vardır Kuala Lumpur'da. Onun yanında çok güzel bir alışveriş merkezi vardı. Bu sene gittiğimizde alışveriş merkezinin yıkıldığını gördük. Yıkmışlar, yeniden yapıyorlar. Ve yeni ismi de Fahrenheit seksen sekiz Alışveriş Merkezi diye. Sonra konuştuk orada, otele sorduk çünkü sahipleri aynı. Ee, neden dedik yıkıldı? Çünkü dedi Kaplan yılı geliyor ve Kaplan yılıyla birlikte bu binanın enerjileri tespit edildi, enerji noktaları tespit edildi ve görüldü ki bu o, şey alışveriş merkezinin merkezindeki yıldız, yani sekiz yıldızı var, bereket ve zenginlik getirecek. Şimdi baktığımız zaman Arzucuğum bilirsin K L Plaza Malezya'daki yıkıldı, yeniden yapılıyor. Ee, bu sekiz yıldızı aslında Işıl'ın daha önce söylediği iki bin dörtte başlayan ve iki bin yirmi dörtte sona erecek olan o yirmi yıllık dönemdeki yıldız haritasının aynısı bu sene var. Yani iki bin on Kaplan yılıyla sekizinci dönemin yıldız haritası aynı. Şimdi diyeceksiniz ki bu alışveriş merkezini bu sene yapıyorlar. Ama daha sonra ne olacak? Bu sekiz yıldızı başka yere uçacak. Dönemle aynı şeye geldiği için, örtüştüğü için iki bin yirmi dörde kadar bu alışveriş merkezinin merkezinde, merkezinde açık alanında bütün su hareketleri, biz projeyi de gördük, bütün su hareketleri, süs havuzları, balıklar, şunlar bunlar böyle bir enerji yapıyorlar. Onun için siz de bu yıl evlerinizin merkezlerine çok çok itina gösterin.